Kahramanmaraş Spor taraftarı ilk defa Osmaniye'den galibiyetle döndü. Şimdi taraftarlarımıza galibiyetle ilgili görüşlerini alacağız. Evet.
Öncelikle kahraman şehrimizi, kahraman Kahramanmaraş Spor takımımızı te- tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu güzel galibiyetten dolayı başarılarını diliyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Bu taraftar arkasında olduğu sürece Kahramanmaraş Spor'umuz başarıya ulaşacağına inanıyorum. Kendilerine tebrik ediyorum.
Evet abi siz.
Ben bir Kahramanmaraşlı olarak bugün çok mutluyum. Nedenine gelince Kahramanmaraş sporumuz bugün çok güzel bir galibiyet aldı. Allah'ıma şükürler olsun. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Onlar Allah zarar vermesin. Her zaman bu galibiyetlerin sonunu be- bekliyoruz yani. Kahramanmaraş taraftar olarak.
Evet reis bu sefer galip geldi takım.
Ne mutlu bize. Beklediğimiz bir 3 puandı. İnşallah arkası gelir. 3 maçta 6 puan bekliyorum ben. 3 maçta son 3 maçta 6 puan bekliyorum. İnşallah ligde kalacağız.
Evet çok güzel yüzümüz güldü bu sefer.
Evet evet. İnşallah bundan sonra her zaman e, takımla birlikte bütün e, e, maçlara gideceğiz. E, arkasındayız takımın. Ha.
Evet. Kahramanmaraş Spor galip geldi.
Çok şükür 3 puanımızı aldık. Haftaya Tekirdağ'da Ergene'deyiz. Ondan sonra Nazilli'deyiz, Turgutlu'dayız, her yerdeyiz. Sakarya maçında tüm Kahramanmaraş sporları bekliyoruz tribüne.
Evet Cumhur dayı.
Şimdi ben özellikle Kahramanmaraş'ın ve Sütçü İmam'ın torunlarına çok teşekkür ediyorum. Bu galibiyetten dolayı. Ne mutlu ki aldık, ne mutlu ki yendi. İnşallah bu takım düşmez. Yine de devam. Üç puana devam. U- unutmayız biz alma taşıyoruz. Alma. Teşekkürler.
Evet Rüstem ilk kez geldin maça. Maça ilk kez geldin ve galip geldi takım.
İlk deplasmanımdı. Tabii iyi oldu. Buradan tüm Kahramanmaraş halkına bu galibiyeti hediye ediyoruz taraftarlar adına. Bu kadar.